Ne yapalım? Burada bir, hani eviniz gibi olmaz ama burada bir en azından bir sıcak yer olsun arzu ettik.
Allah razı olsun hepsinden.
Arkadaşlarımız çalışıyorlar. İl başkanımız, müdürlerimiz burada.
Memnun olduk.
Biz arzu ediyoruz ki hani eviniz gibi olmaz. Keşke hani olsa ama.
Gerçekten evimiz gibi yok. Sağ olsun e, abimiz, müdürümüz.
Tamam. Ne yapıyorsun sen? İyi misin? He? Ben geçmiş olsun.
Hoş geldin. Hoş geldin başkanım.
Nasıl? Rahatsız olmayın, yemekten kalkmayın lütfen.
Hoş
Geçmiş olsun. Nereden geldiniz?
Ben Kahramanmaraş.
Gördüm, hepsini dolaştım. Ben de yirmi gündür, yirmi beş gündür ilk defa. Benim nasılsınız?
Efendim sen hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Hürmet ederim, sağ olun.
Nereden geldin?
Ben Şanlıurfa'dan geldim.
He, maşallah. Geçmiş olsun.
Benim mesela bir var. Benim bu maaşım kesin.
Bize de afetzede vatandaşlarımızın geldiği yurttayız. Bizim e, önceliğimiz milletimiz. Yaşanan bu büyük afetten sonra milletimize hizmet etmek. E, onların kendi gündemleri var. E, bizim şu an önceliğimiz milletimizin ihtiyaçları, beklentileri, afetteki yaraların sarılmaları. Bizim öncelikle söyleyeceğimiz bunlar. Bizim gündemimiz şu an millet. Bu devletimiz bütün imkanlarıyla bölgede e, ve bununla beraber e, işin yani hem on üç milyon nüfusu büyük bir hacmi hem de yüz ölçümü olarak on bir ili yaklaşık ilgilendiren e, hem il merkezlerinde hem de büyük ilçelerinde e, ciddi bir e, hakikaten e, yüz yılından öte belki de bin yılın bir afeti yaşadığımız e, ama devletimiz e, tüm imkanlarıyla orada ve bundan sonraki öncelikli işimiz arama kurtarmadan sonra öncelikli işimiz bu yaraların hızla sarılması.